Herkese merhabalar. Bugün Yalvaç Grup'tayız. Kadıköy'de bulunan showroom'un içindeyiz. Ve yanımızda Mercedes S üç yüz elli var. Yani bir makam arabası var. Bugün sizlere bu makam arabasını tanıtacağım. Yanımda görmüş olduğunuz araç üç bin beş yüz C C motor gücüne sahip ve iki yüz elli beygir, altı yüz Newton metre torkta güce sahip. Ayrıca araç ön ve arka camlarında da ısıtma var. Silecekleri dahi ısıtmalı. Öncelikle tasarımına dikkat edecek olursak farlarında full L E D teknolojisi kullanılmış ve mercekleri mevcut. Aracın ön, e, panjurunda ise kameralar mevcut ve aracınızı üç yüz altmış derece rahatlıkça görebilirsiniz. Ayrıca arkalarında ve ön tarafında da park sensörleri var. Aracınızı kullanım açısından da rahatlık sizlere sağlıyor. Bunu söyleyebiliriz. Yanımızdaki Mercedes S-Long beş metre gibi bir uzunluğa sahip. Yani tam bir makam aracı. Bununla beraber yirmi inç büyüklüğünde de bir jant bizleri karşılıyor. Anahtarımıza, kapılarımızı açtığımız zaman da aynalarımız otomatikman açılıyor. Bagaj hacmine gelecek olursak eğer böyle büyük bir araçta da tabii ki de beş yüz on litre gibi büyük bir bagaj hacmi bizleri karşılıyor.
Evet, e, Mercedes'in arka tarafındayız.
Bir makam arabası arka tarafta tabii ki de ona göre düşünülmüş. İlk olarak koltuk döşemelerinden başlamak istiyorum.
Kahverengi dizayn edilmiş ve deri, saf deriden imal edilmiş. Yan kapıda da aynı şekilde bunlar var ve maun kaplamalar burada mevcut.
Arka tarafımızda ise araç koltuk renginde yastıklarımız burada var.
Ve çok fazla donanım var. Bunların en başında şöyle yaptığımız zaman bir düğmeyle ışıkları
yakabiliyoruz. Gece yolculuğunda veya kitap okumak isteyenler için ideal.
Ön tarafımızda ışıklı bir aynamız mevcut.
Hemen, e, alt tarafımızda
bir saklama alanımız, C D için ve klimalarımız burada mevcut. Ve önümüzde de bir ekran var.
Ekranımızın da kontrolünü burada bir kolçağımız var.
Kol dayamayı açtığımız zaman ise iki tane de bardaklık içinde mevcut. Kumandalarımız
var. Kumandalarımızla beraber ekranımızı da kontrol edebiliyoruz. İçinde de iki tane de U S B girişimiz var. İster buraya bağlayabiliriz, istersekse telefonlarımızı şarj edebiliriz.
Hemen devam edelim bu içeriye doğru. Ve burada da bizi bir buzdolabı karşılıyor.
Buzdolabına da erişimimiz gayet kolay ve soğukluk ayarını bu şekilde de buradaki alttaki düğmeyle de ayarlayabiliyoruz. Ve isterseniz arka tarafından da anlatacaklarım bu kadar, ön tarafına doğru devam edelim. Mercedes'in şu anda da ön kısmındayız. Hemen sizlere sol tarafından size doğru gelmek istiyorum. Aracımızın koltuğu şeklinde bir tuş dizaynı var ve burada da aracımızı koltuklarını istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz. Üç farklı şekilde de hafızalı koltuğumuz ve ısıtmalı koltuklarımız mevcut. Tuş kilitlerimiz burada, ayna kontrolümüz ve cam açma tuşlarımız da burada. Bagajımızı da hemen alt kısımdaki tuştan açıyoruz. Far düğmelerimiz hemen sol tarafta ve şerit değiştirme, üç yüz altmış derece kamerayla görme gibi tuşlarımız da sol tarafımızda. Aracın ortasında vites
Bulunmamakla beraber bu tarafta direksiyon hemen arkasına konulmuş ki alandan kazanılması için. Çok fazla e, araçta e, eşyalarımız için gözler mevcut. Bir tuş yardımıyla kolçağımız burada var. Ön tarafta tuş yardımıyla açılan iki tane bardaklığımız mevcut. Bir alt kısımda çıkan çakmaklığımız ve küllüğümüz var. Ve çok fazla klima için havalandırmalarımız var. Orta tarafta bulunan çok güzel bir saatimiz var ve geniş ekranlı bir multimedya ekranımız burada bizleri karşılıyor ve hayalet kadranımız var. Bu kadran ve e, multimedya ekranımızda da her şeyimizi yönetebiliyoruz. Orta tarafta ise radyo, navigasyon ve medya, hatta telefon görüşmelerimiz için burada tuşlar var ve dokunmatik şekilde elimizi sağa ve sola doğru götürerek ekranımızı kontrol edebiliyoruz. Ayrıca yanında bulunan tuşlarla beraber sesi açıp kapatabiliyoruz ve aracımızı hangi modda istersek spor, konfor, o, o şekilde de kontrol edebileceğimiz tuşlarımız burada mevcut. Ve artık araçla anlatımlarımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.